Derslerinden kaç aldın? 70 aldım anne. Ay kızım benim. Biraz daha 70 al, tamam mı? Anne ne diyorsun, kafam mı güzel ya? Oğlum sadece biraz iyi ye dedim. Anne tamam da ben 80 bekliyordum. Daha çalış git o zaman ya. 80 bekliyorsan git daha çalış. Hani az önce 70 alıyordun? 80 istediğini duyunca tabii. Ya anne ya, ben gidiyorum ya. Gidiyorsan git lan. Gidiyorum. Al tamam, boşuna yıkacağım bu evi.